Antidekübitus havalı yataklar, günde on saatten fazla yatış pozisyonu olan hastaların vücudunda oluşabilecek yaraları önlemek amacıyla üretilen medikal yataklardır. Antidekübitus yatakların A artı B, A artı B artı C ve pozisyon veren olmak üzere üç tipi vardır. A artı B sistem havalı yatakların çalışma prensibi şu şekildedir. Hava hücreleri A artı B olarak sıralanır. Havalı yatağın motoru üzerinde bulunan kontrol panelinden motorun statik konumda çalışması sağlanır. Yatak iki dakika içerisinde tamamen şişer. yüzde yüz şişkinliğe ulaştıktan sonra yine kontrol panelinden alternatif konuma getirilerek yatağın hareketinin başlaması sağlanır. A hücreleri yüzde yüz şiş kalırken B hücreleri yüzde elli iner ve yatak üç dakika bu pozisyonda kalır. üç dakikanın sonunda B hücreleri şişmeye başlar ve yatağın tamamı yüzde yüz şişkinliğe ulaştıktan sonra iki dakika bu pozisyonda kalır. Daha sonra A hücreleri yüzde elli iner ve B hücrelerinin tamamı şişer ve üç dakika bu pozisyonda kalır. Bu sirkülasyon üç dakika arayla gecikmesiz olarak devam eder. Böylelikle hastanın yatağa temas eden basınç noktaları değişmektedir. Hastanın basınç merkezlerinin sürekli değişmesiyle kan dolaşımı artmaktadır. Kan dolaşımının artması hastanın dıştan ve içten oluşabilecek yaralarını engellemektedir. Antidekübitus A artı B havalı yatağın bir adet motoru, iki adet hava girişi bulunmaktadır. Bu girişler yatağın şişmesini ve havanın değişiminin gerçekleşmesini sağlamaktadır. Havalı yatakların hücrelerinin yükseklikleri ne kadar fazla olursa, hava sirkülasyonu ve ağırlık merkezinin değişimi de o kadar sağlıklı olur. Antidekübitus havalı yataklar on dört santim yükseklikte olup otuz beş kilogramdan iki yüz yirmi kilograma kadar olan hastalarda rahatlıkla kullanılabilmektedir. Hastanın kilosuna göre kontrol panelinin üzerinde bulunan kumanda butonundan basınç ayarı yapılabilmektedir. Antidekübitus havalı yatakların özel olarak üretilen bakteriyostatik ve fungostatik özelliklere sahip, havayı geçirebilen yüzde yüz poliüretan malzemeden üretilmiş özel bir kılıfı vardır. Bu kılıf, dört yöne gerilebilen esneklikte olup sıvıları geçirmeyen bir yapıya sahiptir. Böylelikle sıvı dökülmelerinde yatağın zarar görmesini engellemektedir. Kılıf, çamaşır makinesinde altmış yedi derece sıcaklığa kadar yıkanabilme özelliğine sahiptir.
Yatak tam şişik konuma geldiğinde doksan santim genişliğe, iki yüz santim uzunluğa ve on dört santim yüksekliğe sahip olur. Antidekübitus havalı yataklar, Decub tarafından yerli olarak üretilmekte olup iki yıl garantilidir. Havalı sistem yataklarımıza w w w nokta decub nokta com nokta t r internet adresinden ulaşabilirsiniz.